Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugün kırk üçüncü metnimiz olan Men Yeksibü's Sibak isimli metnimizin irabını yapacağız inşallah. Önce cümlelerin anlamını, daha sonra da irabını geçeceğim. Başlıkla başlayalım. Men yeksibü's sibak, yarışı kim kazanır? Men burada ismi istifhamdır. Aynı zamanda da müptedadır. Şu şekilde yapıyoruz. İsmi istifham mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in müptedaün. Yeksibü muzari fiil, fiil muzari, başında nasb veya cezmedici bir edat olmadığı için merfu'un li tecerrüdihi minen nasibi vel cazimi ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Faili gizli müstetir gelmiştir. O yüzden ve failuhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Es-sibaksa mef'uldür. Mef'ulun mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Yeksibü sibak cümlesi ise cümle olarak haber konumundadır. O yüzden fi mahalli ref'in haberun. Evet, e, metnimizden devam edelim. Celesel arnebu ma'a sadikatihi es-sülahfati yakra'ani kıssate sibaqil arnebi ma'a sülahfati. Tavşan, kaplumbağa ve tavşanın yarışı hikayesini okuyarak arkadaşı kaplumbağa ile beraber oturdu. Celese burada mazi fiil, fi'l mazi mebniyun alel feth, el arnebu fail, failun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Ma mekan zarfı burada. Sadikati muzafun ileyh konumunda. Muzafun ileyh mecrurun ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. Hi zamiri burada e, hem muttasıl zamirdir, aynı zamanda muzafun ileyhtir. Şu şekilde yapacağız. Zamirun muttasilun mebniyun alel kesir diyelim burada sadikatihi dediğimiz için mebniyun alel kesir fi mahalli cerrin muzafun ileyh. Es-sülahfati kelimesi ise bedeldir. Sadikatiden bedel. O yüzden bedel min sadikati mecrurun mislehu ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Yakra'ani yine muzari fiil. Fi'l muzari merfu'un litecerrudihi minen nasibi vel cazimi ve alameti ref'ihi subutun nun. Burada ef'ale hamseden olduğu için ref olma alameti nunun subutudur. E, faili burada elif muttasıl zamir olarak gelmiş. Zamirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in failun. Kıssate mef'ulun bih, mef'ulun mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Sibak kelimesi muzafun ileyh, muzafun ileyh, mecrurun ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. El erneb yine muzafun ileyh aynı şekilde. Ma burada yine mekan zarfı. Zarfı mekan mebniyun alel feth fi mahalli nasb. Es-sülahfati muzafun ileyh konumunda. Ve e, diğer cümlemize geçecek olursak ve keyfe sebakathu es-sülahfatu bihimmetiha ve neşadiha.
Burada da kaplumbağa aktifliğiyle ve enerjisiyle nasıl önde geldi şeklinde. Ve keyfe ismi istifhamdır. E, hal olarak da değerlendirebiliriz. E, ama biz bu iraplara daha şu anda girmiyoruz. Sebakat hü de sebakat fi'l mazi, hü muttasıl zamir. Aynı zamanda da e, aynı zamanda da mef'uldür. E, Es-sülahfatu fail bir harfi cer, harfi cerrin mebniyun alel kesir, la mahalle leha minel irab. Harfi cerlerin irabda mahalli yoktur. Himme kelimesi ismi mecrurdur. İsmi mecrur, mecrurun bi harfi cer ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. Ha kelimesi burada ha yine muttasıl zamirdir. E, aynı zamanda muzafın ileyhtir. Vav harfu atfin mebniyun alel feth la mahalle leha minel i'rab. Neşat kelimesi burada matuftur. E, matufun ala bihimme ve alametu cerrihi, daha doğrusu şöyle, matufun ala bihimme mecrurun mislehu ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. Ha yine muttasıl zamirdir. Aynı zamanda da muzafın ileyhtir. Arkadaşlar yaptığımız irapları da tekrar yapmıyorum. Sadece görevlerini söyleyip geçiyorum hızlı bir şekilde. Burada e, yine gale mazi fiildir. El arnebu faildir. Ha, tabii anlamını verelim önce. Gale, gale el arnebu tavşan dedi ki hâzâ gışşun ve hıdâ'un. Bu bir, bu bir hile ve aldatmacadır. Buranın irabını bir yapayım, devamına öyle geçeyim. Hâzâ burada ismi işarettir. Aynı zamanda da müptedadır. İsmi işaret mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in mübtedaun. Gışşun haber, haberun marfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Vav harfu atfin, hıda'un matufun ala gışşi, gışşun. Ee, sonra diğer cümlemiz Kâne yecibu ala ceddetiki sülahfati en tuqiza ceddil ernebe indemâ nâme. Burada da diyor ki kaplumbağa nineniz tavşan dedemiz uyuduğu zaman onu uyandırması gerekirdi. Kâne fi'l mazi nakisun, nakıs bir fiilimizdir. Mebniyün alel feth diyebiliriz yine. E, kâne ismini ref haberini nasb eder. Burada ismi gizli gelmiştir. O yüzden müstetir yani. E, irabını şöyle yapıyoruz. İsmü kâne zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Yecibu fi'l muzari. Daha önce yapmıştık. Faili yine gizli ve fa'iluhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Ala harfi cer. Ceddeti ismi mecrur. Mecrurun bir harfi cer. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. Ki burada muttasıl zamirdir. Aynı zamanda muzafın ileyhtir. Es-sülahfati bedel ceddeti, ceddetiden bedel yine. Bedel min ceddeti mecrurun mislehu ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. En harfu nasbin ve masdariyetin.
Fiil-i muzari'yi nasb ediyor burada. Tuqiza e, fiil-i muzari mansubun bi en ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Mastar müevvel olarak yani en tuqiza ise burada fail konumundadır. Yecibünün failini müstetir yapmıştık ama faili aslında açık olarak gelmiş. O yüzden en tuqiza burada mastar müevvel olarak faildir. Fi mahalli ref'in failün diyebiliriz. Ceddi burada mef'ulün bihtir ee, ama bunun irabı biraz farklı mütekellim yasından dolayı. Mef'ulün mansubun ve alametu nasbihi el fethatul mukadderetu ala ma qablel ya mena'a min zuhuriha iştigalul mahalli bi hareketül münasebeti bi mütekellim şeklinde yapacağız. El ernebi b ise bedeldir ceddiden. İndema burada şart edatıdır. Name yine fi'l mazi mebniyun alel feth. Faili müstetir gelmiş ve failuhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. La burada tabi önce anlamını verelim. La en tentehize el fursate ve testemirra fil mesiri. Fırsatı değerlendirmeyip yürümeyi devam ettirmeliydi. Şimdi burada la e, atıf harfidir. Yani cümleyi cümleye atfediyor. En yine harf-ı nasbin ve masdariyetin, tentehize e, şöyle fi'l muzari mansubun bi en ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. En tentehize mastar müevvel olarak ise burada e, atfediliyor matuf konumunda. Önceki cümledeki en tuqizaya atfedilmiştir. En tuqiza ise fail konumunda yani ref mahallinde olduğu için bu da en tentehize de matuf olarak yine ref mahallinde diyoruz. O yüzden fi mahalli ref'in matuf. Matufun ala en tuqiza diyebiliriz. El fursate mef'ulün bihtir ve testemirra matuftur. Fursateye matufun ala fursa. Fi harfi cer el mesiri ismi mecrur. Diğer cümlemiz la arda en tahda'a ceddetuki ceddi. Ninenin dedemi aldatmasını kabul etmiyorum şeklinde. La burada e, harfi nefidir. Erda burada fi'l muzari merfu'un li tecerrudihi minen nasib vel cazmi ve alametu ref'ihi et-tammetul mukadderetu alel elifi mena'a min zuhurihi et-taazzur. Taazzür sebebiyle diyoruz. Faili e, vücuben müstetir yine. Ve fa'iluhu zamirun müstetirun vücuben takdiruhu ene şeklinde. En yine harf nasbin ve masdariyetin tahta'a fi'l muzari mansubun bi en. Mastar müevvel olarak en tahta'a burada mef'ul konumundadır. Fi mahalli nasbin mef'ul. Ceddetü fail. Burada tahta'nın failidir. Failun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Ki muttasıl zamir aynı zamanda muzafun ileyhtir. Ceddi yine mef'ul konumunda. Bunun <clears throat> irabını yapalım tekrar.
Mef'ulun mansubun ve alametu nasbihi el fethatul mukadderetu ala ma qablel ya mena'a min zuhuriha iştigalul mahalli bi hareketul münasebeti bi yayi mütekellim şeklinde. Diğer cümlemiz zahiket es-sülahfatu ve galet. Tavşan şey pardon kaplumbağa güldü ve dedi ve dedi ki hâzâ leyse gışşen. Bu bir aldatma değildir. Bel neşadun ve himmetun aliyetun. Bilakis yüksek ve aktif bir enerjidir şeklinde. Zahiket burada fiil, fiil mazi mebniyun alel feth. Es-sülahfatu fail ve galet burada vav cümleyi cümleye atfetmek için gelmiştir. Galet yine fiil mazi. Hâzâ ismi işaret aynı zamanda müptedadır. İsmi işaret mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in müptedaün şeklinde. Leyse kâne ve kardeşlerindendir. Yine ismin ref haberini nasbeder. Nakıs bir fiildir. Burada leyse'nin ismi gizli gelmiş, müstetir gelmiş. Ve daha doğrusu ismü leyse zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Gışşense haberidir. E, haberun merfu'un değil mansubun, çünkü leyse ismini ref haberini nasb ediyor dedik. O yüzden haberi nasb gelmiş. Haberun mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Çünkü neden? Haberu leyse. Leyse'nin haberi olduğu için. Leyse gışşen cümlesi ise birinci müptedamız olan hâzâ'nın haberi konumundadır. O yüzden fi mahalli ref'in haberun şeklinde. Bel burada cümleyi cümleye atfediyor. Atıf harfi olarak gelmiştir. Bu ikinci cümlemiz de belden sonraki aslında hüve neşadun şeklinde. O bir aktifliktir şeklinde olması gerekiyor. Yani burada mahzuf bir müpteda olduğu için neşadun da mahzuf müptedanın haberi konumundadır. O yüzden neşadun haberun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Vav atıf harfidir. Himmetun yine matuf konumunda. Matufun ala neşadun merfu'un mislehu ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Aliyetun sıfattır. Sıfatül lihimme. Himmenin sıfatıdır. Yine onun gibi merfu olduğunu söylüyoruz. Merfu'un mislehu ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Abesel ernebü tavşan dedi ki, pardon, abesel ernebü tavşan kaşlarını çattı ve kâle ve dedi. Hakeza daimen ente. Sen hep böylesin. Tüdafi'ini savunuyorsun. An ecdadike büyüklerini. Hatta ve imkanu ala hatain. Hatalı olsalar bile. Abese fi'l mazi, el arnebi fail. Gale yine fi'l mazi. Hakeza burada haberdir. Haberun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Daimen burada mef'ulün fih diyebiliriz. Mef'ulün fih konumunda. Ente müptedadır.
Tüdafi'ini fi'l muzari merfu'un ve merfu'un li tecerrudihi minen nasib vel cazmi ve alametu ref'ihi subutun nun ef'ale hamse. Ef'ale hamseden olduğu için yine bunun da ref olma alameti subutun nundur. Nunun subutudur. An burada harfi cerdir. Ecdadi ki ecdadi yine ismi mecrur ki muttas, muttasıl zamir aynı zamanda da muzafın ileyhtir. Hatta ve imkanı in burada şart edatıdır. Kânü yine fi'l mazi nakısun demiştik. Burada kânü'deki vav ismi kânedir. Kânenin ismidir. Zamirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in ismi kâne. Ala e, is, harfi cer, hata'in ismi mecrur. Ala hata'in cümlesi ise haber konumundadır. Kânenin haberidir. Kâne ismini ref, haberini nasb yaptığı için burada fi mahalli nasbin haberu kâne şeklinde diyebiliriz. Sonra devam edelim. Galet es-sülahfatu. Kaplumbağa dedi ki eş'uru his eş'uru bil fahri indema etehaddesu an ecdadi. Büyüklerimden bahsettiğimde gurur duyuyorum. Yani gururlu hissediyorum şeklinde. Eş'uru burada fi'l muzari merfu'un li tecerrudihi minen nasibi vel cazmi ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi. Faili yine müstetirdir ve fa'iluhu zamirun müstetirun vücuben takdiruhu ene. Bir harfi cer, fahri ismi mecrur. İndema şart edatı, etehaddesu yine fi'l muzari. An burada harfi cer, ecdadi yine ismi mecrur şeklinde. Ve hâzâ min hakkı, bu benim hakkım. Kema enneke teftehiru bi ecdadiki. Tıpkı senin gururlu hissettiğin gibi, tıpkı senin büyüklerinle gurur duyduğun gibi şeklinde anlamı. Hâzâ burada müptedadır. İsmi işaret aynı zamanda müpteda. Yukarıda da yapmıştık. Min ismi şey harfi cer, hakkı ismi mecrur, min hakkı şeklinde de e, haber konumunda. O yüzden fi mahalli ref'in haberun diyoruz. Kema derken ke harfi cer, ma de ismi mevsuldür. Aynı zamanda harfi cerden dolayı cer mahallindedir. Şöyle yapalım. İsmi mevsul mebniyun ale sükun fi mahalli cerrin, yani bir harfi cer sebebiyle harfi cerden dolayı cer mahallinde. Enne burada harf-i nasbin ve masdariyetin aynı zamanda tekit içinde gelir. Ee, enne, inne ve kardeşlerindendir. İsmini ref, haberini nasb, pardon e, bu kâne bu şekildeydi. Enne yani inne ve kardeşleri ismini nasb, haberini ref eder.
Enneke derken ke burada muttasıl zamirdir. Aynı zamanda da ennenin ismi konumunda olduğu için nasb, mahall nasb mahallinde. Zamirun muttasilun mebniyun alel feth fi mahalli nasbin ismi enne. Teftehiru fi'l muzari. E, faili yine gizli gelmiş. Hüve ve failuhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Bir harfi cer ecdadi ismi mecrur ke muttasıl zamir aynı zamanda da muzafun ileyh zamirun muttasilun mebniyun alel kesir fi mahalli cerrin muzafun ileyh. Teftehiru cümlesi ise cümle olarak ennenin haberi konumundadır. O yüzden ref mahallinde fi mahalli ref'in haberu enne diyebiliriz. Sümme galet es-sülahfatu ve hiye tebtesimu. Kaplumbağa gülümseyerek dedi ki hasenen hasenen tamam tamam ya sadiki ey arkadaşım ma ra'yuke en netesabaka hâzihil merra. Tekrar yarışmaya ne dersin? Linera men seyesbiqu. Bakalım görelim kim kazanacak. Sümme atıf harfidir. Galet fi'lü mazi yine es-sülahfatu fail. Hiye burada müpteda, vava burada hal vavı diyebiliriz. Hiye müpteda. Müptedaün merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi şeklinde normal olsaydı yapabilirdik ama burada e, munfasıl zamir olarak gelmiş. O yüzden zamirun munfasilun mebniyun alel feth fi mahalli ref'in müptedaün şeklinde. Tebtesimü e, haber haberidir burada. Cümle olarak, fiil cümlesi olarak diyebiliriz. Muzari fiil olarak gelmiş haberi. Fi'lü muzari merfu'un ve litecerridihi minen nasib vel cazmi ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Muzari fiil, fiil cümlesi olarak da haber fi mahalli ref'in haberun ve hiye tebtesimü ise burada hal konumundadır. Fi mahalli nasbin hal diyoruz. Hasenen burada mef'ulü mutlaktır. İkinci hasenen ise tekidi lafzidir. Yani mutlak, mef'ulü mutlağı tekrar lafzen tekit etmiştir diyebilirim. Ya burada nidadır. Sadiki münada şeklinde gelmiştir. Burada münada normalde mansup konumundadır. Ee, yine mütekellim yasından dolayı gösteremiyor kendisini. O yüzden irabını yapabiliriz. Münada mansubun ve alametu nasbihi el fethatul mukadderetu ala ma qablel ya mena'a min zuhuriha iştigalul mahalli bi hareketil münasebeti biyai mütekellim şeklinde. Ma burada ismi istifhamdır. Aynı zamanda da müptedadır. İsmi istifham mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in müptedaün. Ra'yü burada haber. Haberun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Ke burada muzafun ileyhtir. Ee, muzafun ileyh mecrurun demiyoruz. Yine muttasıl zamir olduğu için zamirun muttasılun mebniyun alel feth fi mahalli cerrin muzafun ileyh. En harfu nasbin ve masdariyetin netesabaka fi'l muzari mansubun bi en.
Şimdi burada enne tesabaka mastar müevvel olarak ra'anın ikinci mef'ulü konumunda. Aslında baktığımız zaman ilk mef'ulü gelmemiş gibi olabilir ama burada k yani muzafın ileyh konumunda olabilir ama manen aslında birinci mef'ul gibi olduğu için enne tesabaka mastar müevvel olarak ikinci mef'ul diyebiliriz. Tabi bir de netesabaka'nın faili e, nahnudur. Yine müstetir gelmiştir. Ve failuhu zamirun müstetirun vücuben nahnu takdiruhu nahnu şeklinde. Hazihi burada e, ismi işaret mebniyun ale e, hazihi dediğimiz için mebniyun alel kesir fi mahalli nasbin zarfı zaman diyebiliriz. El merra ise bedeldir. Linera mesinde burada li harfi cerdir. Nera ise fiil muzari ve gizli bir enle mansup konumundadır. O yüzden irabını şöyle yapacağız. Fiil muzari mansubun bi enil mudmara ve alametu nasbihi el fethatu el fethatul mukadderatu de diyebiliriz. Aslında e, gösteriyor gibi ama biz yine de e, takdiri olarak yapalım. El fethatul mukadderatu alel elifi mena'a min zuhurihi et-taazzür. Sonrasında men e, ismi mevsuldür. Aynı zamanda da müptedadır. İsmi mevsul mebniyun ales sükun fi mahalli ref'in müptedaun. S burada harfi müstakbeldir. Yesbiku haber, seyesbiku haberdir. Haberun merfu'un ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi. Kâlel arneb, arnebu heyya heyya vel tekun tilke şeceretul ba'idetu nihayetes sibak. Kâlel arnebu tavşan dedi. Heyya heyya hadi hadi vel tekun tilke şeceretul ba'idetu nihayetes sibak. Şuradaki ağaç yarışın sonu olsun. Yani daha doğrusu şu uzaktaki ağaç yarışın sonu olsun şeklinde. Gale fiil mazi, el arneb fail yine. Heyya, heyya bunlar fiil manasındaki isimler. Burada vel tekün derken lam, lamül emir. Tekün ise fiilü emir nakisun mebni, mebniyün diyebiliriz. Tilke e, yine vel tekün derken kâne var. Kâne yine ismin ref haberini nasip ediyor. Burada kânenin ismi tilke şeklinde ismi işaret olarak gelmiş. İsmi işaret mebniyün alel feth fi mahalli ref'in ismi kâne. Eşşecera ise burada bedeldir. El ba'idetü ağacın sıfatıdır. Sıfatül lişşecera merfu'un mislehu ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Nihaye burada kânenin haberidir. Kâne ne demiştik? İsmini ref haberini nasb ediyordu. O yüzden nasb konumunda gelmiştir. Haberun mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi haberu kâne es-sibak muzafun ileyhtir. Diğer cümlemiz galet es-sülahfatu kaplumbağa dedi ki İzen gaden sabahan ve inde dulu'il fecri. O zaman yarın sabah güneş doğduğunda, indema yusihu dikü, horoz öttüğünde, öttüğü zaman, seyekünül indilaku diyelim. Evet, seyekünül indilaku min hâzihin nokta. Nokta. Bu nokta başlangıç noktası olacak. Yani toplu olarak o zaman yarın sabah güneş doğduğunda, horoz öttüğü zaman bu nokta başlangıç noktası olacak şeklinde. Galet fi'l mazi, es-sülahfatu fail, izen harfi cevap, gaden sabahan ikisi de zarfı zaman konumunda. Ve inde de burada zarfı zamandır. Dulu'i muzafın ileyh, el fecri muzafın ileyh. İndema yine şart edatı. Yusihu fi'l muzari merfu'un li tecerrudihi minen nasib vel cazimi ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi. Etdikü fail failun merfu'un ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi. Seyekûnü yine fi'l muzari nakisun kâne gelmiş yine ismin ref haberini nasb ediyor. El intilak burada ismü kânedir. İsmü kâne merfu'un ve alametu ref'ihi et-tammetu zahiretu fi ahirihi. Min harfi cer, hâzihi ismi, e, ismi işaret aynı zamanda da ismi mecrurdur. Şöyle yapıyoruz. İsmi mecrur değil tabi ismi işaret mebniyun alel kesir fi mahalli cerrin ismi mecrur ya da mecrurun bir harfi cer de diyebiliriz. Hazihin nokta nokta da burada bedeldir. Min, ha, min hazihin nokta cümlesi de cümle olarak haber konumunda olduğu için kânenin haberi. O yüzden fi mahalli nasbin haberu kâne diyoruz. Kâlel arnebu izen senenâmü huna inde hâzihin nokta key nebde es-sibâga gaden. Tavşan dedi ki o zaman yarın yarış başlayana kadar bu noktada uyuyalım. Gâle burada fi'l mazi, el arnebu fail. İzen yine harfi cevap diyebiliriz. Senenâmü burada fi'l muzari, yine faili müstetir nahnu şeklinde. Hüna burada mekan zarfı, inde yine zarfı mekan. Hâzihi muzafın ileyh, tabi ismi işaret mebniyun alel kesir fi mahalli cerrin muzafın ileyh, en nokta bedel. Key burada nasb harfidir. Harfı nasbin diyebiliriz. Nebde, nebde'e fi'l muzari mansubun bikey ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Faili yine müstetir gelmiş. Ve failuhu zamirun müstetirun vücuben takdiruhu nahnu. Es-sibâka mef'ulün bih konumunda, gadense zarfı zaman şeklinde. Diğer cümlemiz ve indel mesai edhalet es-sülahfatu ra'saha fi kavka'tiha.
Kaplumbağa ak- e, akşam olduğunda kaplumbağa başını kabuğunun içine soktu. Burada ve inde zaman zarfı. El mesai muzafun ileyh. Edhalet fi'l mazi. Es-sülahfatu fail konumunda. Failun merfu'un ve alametu ref'ihi et-dammetu zahiretu fi ahirihi. Ra'se mef'ulün bih konumunda. Ha ise burada muttasıl zamir, aynı zamanda da muzafun ileyh. Zamirun muttasilun mebniyun alet sükun fi mahalli cerrin muzafun ileyh. Fi harfi cer. Kavgati ismi mecrur. Mecrurun bi harfi cer ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi. Ha yine hem muttasıl zamir aynı zamanda da muzafun ileyh. Diğer cümlemiz ve gattat fi nevmi amik. Derin bir uykuya daldı. Burada gattat yine mazi fiil. Fi harfi cer. Burada tabi ve gattat fiilinin faili e, müstetir gelmiş ve failuhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve şeklinde fiye harfi cer dedik. Nevmi ismi mecrur konumunda. Amik da sıfat konumunda. Sıfatül li nevm mecrurun mislehu ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu fi ahirihi şeklinde. Diğer cümlemiz key testa'idde lisibaqi yevme gadin. Yarınki yarış gününe hazırlanmak için. Key burada harfi nasbin. Testa'idde fi'l muzari mansubun bi key ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu fi ahirihi. Testa'idde fiilinin faili yine müstetir gelmiş ve failuhu zamirun müstetirun cevazen takdiruhu hiye şeklinde. Liye harfi cer, sibaqi ismi mecrur, yevme burada zaman zarfı, gadinde muzafun ile şeklinde. Metnimizin irabının bu kadarını yapabildik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.